Lazım. Bir de nasihat ederken yumuşaklıkla, lütufla, edeple karşıdaki kardeşimiz bunu bilerek nasihat etmek lazım. Abdülaziz İbni Ebi Davud rahimullah diyor ki: "Kâne men kâne kablekum izâ ra'ar racul min ahihi şey'en ya'muruhu fi rifqin feyu'ceru fi emrihi ve nehyihi." Sizden öncekilerden bir adam kardeşini yanlış bir iş yaparken gördüğünde ona iyiliği emrederdi, yumuşaklıkla emrederdi. Veyahut da onu bir şeyden yumuşaklıkla nehyederdi. Ve bunun üzerine sevap kazanırdı. Ve inna ahada haulâi yahruku bi sahibihi feyestagdibu ahahu ve yehteku sitrahu. Ama şimdi şu insanlardan birisi artık nasihat etmeyi bile beceremiyorlar. Karşıdakini kırıyorlar, döküyorlar. Karşıdakini de kardeşini kızdırıyor, gadaplandırıyor, onun perdesini yırtıyor. Yani nasihat edecekken işi tamamen içinden çıkılmaz hale getiriyorlar. Dikkat etmek lazım. İmam-ı Nevevi rahimullah da diyor ki: İsti'malul edeb ve husnul işra ve cemilul mev'iza ke kavli sallallahu aleyhi ve sellem. Edepli bir şekilde, hüsnü muamele, güzel muameleyle, tatlı nasihatle karşıdakinin kalbine dokunmalı. Efendimizin şu sözü gibi. Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? مَا بَالُ أَقْوَامٌ يَشْتَرِطُونَ شُرُوطًا لَيْسَتْ ف۪ي كِتَابِ اللّٰهِ. Ya bir takım topluluklara ne oluyor ki Allah'ın kitabında olmayan şeyleri şart koşuyorlar. Yani hani diyorlar ya, dindarları severim ama dini darları sevmem. Dini dar olmayacağız. Sen takvalı bir insan olabilirsin. Sen vera sahibi bir insan olabilirsin. Şeriat çerçevesinde yaşadıkça kimseyi senin gibi olmaya zorlayamazsın. Ya ben hanımla kavga ediyorum. Niye diyorsun kardeşim? Pazartesi, perşembe benimle oruç tutmuyor. Tutmak zorunda değil ki kardeşim. Bu takvadır, bu veradır. Herkes senin kadar takvalı, herkes senin kadar veralı olmak zorunda değil. Ramazan'da farz orucunu tutuyor mu? Tutuyor, tamam. Ya benim hanım şöyle böyle yapmıyor. Kardeşim yaptığı haram mı? Değil ama bu daha güzel. Tamam, daha güzel, dua et yapsın. Ama zorlama yok.
Bir de ihtilaflı meselelerde emri bil maruf olmaz diyor İmam-ı Şarani Hazretleri. Misal şimdi midye. Midye benim mezhebime göre tahrimen mekruh, içtihadi haram. E şimdi Muhsin de Şafi. Gördüm midye yiyor. Ne yapıyorsun lan sen? Haram bu ya. Adam Şafi. İhtilaflı meselelerde emri bil maruf olmaz. Ha, Hanefi ise Hanefi'ye söyleyeceksin. Hasan Hanefi. Baktım midye yiyor. Ne yapıyorsun Hasan? Haram bu, yenmez. Tamam eyvallah. Bu olur. Ama Şafi adama yapamazsın. Niye? İhtilaf var mezhepler arasında. Midye yemek caiz değil. Şimdi bir de kilo kilo satıyorlar ya. Biz küçükken <laughs> tane taneydi. Değil mi? Evet, Hanefiler dokunmayacaklar tabii. Şafiler de yemese daha güzel. Ama haram mı? Haram diyemeyiz Şafi'de. Ama Hanefiler kesinlikle yiyemezler. Evet, demek ki yani birilerini bizim gibi, herkes senin gibi takvalı olamayabilir ya. Sen nefsini yeniyorsundur, yapıyorsundur. Farzları aşmadıkça, haramlara taşmadıkça insanları senin kadar takvalı olmaya zorlayamazsın. Buna da dikkat etmemiz lazım. Ve nasihat ederken